Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Amerikan Dışişleri Sözcüsü Price'ın Türkiye-Yunanistan cevabına Amerikalı gazeteci bile inanmadı. Amerika açıkça Türkiye düşmanıyız diyemedi, namluları Türkiye'ye çevirdi. Kıymetli izleyenler, burnumuzun dibindeki Amerika silahları soruldu, cevaba Amerikalı gazeteci bile inanmadı. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price'ın Yunanistan'ın Amerikan silahlarını gayri askeri statüye sahip adalara çıkarması ve Türkiye'nin S dört yüz sahibi olmasına ilişkin soruya verdiği cevap Amerikalı gazeteci de tatmin etmedi. Türkiye'nin Amerika menşeli silahların Yunanistan tarafından gayri askeri statüye sahip adalara çıkarmasına ilişkin Amerika'ya yönelttiği protesto üzerine Anadolu Ajansı muhabirinin sorusunu yanıtlayan Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Yunanistan'la Türkiye'ye Amerikan silahlarının kullanımı koşulu konusunda çifte standart uyguladıklarını kabul etti. İki ülkenin aralarındaki anlaşmazlıkları diplomatik yollarla çözme çağrısında bulunan Price, ülkenin birbirinin sınırlarına saygı göstermesi gerektiğine işaret ederek bölgede gerilimi artıracak demeç ve eylemlerden uzak durulması çağrısını yineledi. Sözcünün ülkelerin kendi silahlarını nasıl konuşlandıracakları konusunda yorum yapmayacağını ifade etmesi üzerine Anadolu Ajansı muhabiri, her silah tedarikinde kullanım koşulları olduğunu biliyoruz. Yunanistan'ın uluslararası anlaşmaları ihlal etmek üzere kullandığı Amerikan ekipmanı konusunda herhangi bir koşul yok mu sorusunu da yöneltti. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.